Gel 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 kızım, gel. Gel kızım. Ürktü ya ben.
16 Kasım 2014 Anemon Treking grubu olarak Yuntdağıyenice Köyü yaylalarında dolaşmaya devam ediyoruz. Şu an güzel bir doğa olayına tanık olduk. Videoda gördüğünüz kuzu daha yeni doğdu. Annesinin arkasından ilerliyor. Annesi biraz sonra emzirmeye başlayacak. Evet.
Kıskandı bizden. Arkasından
Evet. Annesi şu an üstünü yalayarak temizlemeye çalışıyor. Çok tatlılar. Evet Huriye abla, videoyu çekiyorum. Yeni doğan kuzuyu. Evet. Yanına fazla yaklaşamıyoruz. Evet. Çok tatlı bir görüntü. Evet, kuzumuz emmeye başlayacak birazdan. Bağırsaklarını görüyorsunuz kuzunun. Kordon bağı sallanıyor. Şimdilik bu kadar.